Herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kıtır poğaça tarifimi paylaşacağım. Bunun için oda sıcaklığında 1 paket margarin, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı yoğurt ve 1 tatlı kaşığı tuz. Un ve kabartma tozunu eklemeden bu malzemeleri iyice harmanlıyorum. Bütün malzemeleri iyice karıştırdıktan sonra 5 su bardağı unumu azar azar eklemeye başlıyorum. 4 su bardağı undan sonra 5. bardağı lütfen yavaş yavaş dikkatlice ekleyin. Hamurumuz çok sıkı bir hamur olmayacak. Toparlanmaya başladığında artık şekil vermeye geçebiliriz. Artık poğaçalarımıza şekil verebiliriz. Ben öncelikle yuvarlak toplar alıp önceden kurutulup çekilmiş ekmek kırıntısına batırıp tepsiye alıyorum. Ve şimdi zeytinini hazırlamak için aldığım bir bezeyi elimde açarak içine önceden açmış olduğum zeytinlerden koyup iki ucunu birleştirerek kapatıyorum.
Sonra aynı şekilde ekmek kırıntısını da yuvarlayarak her tarafına gelecek şekilde ekmek kırıntısını buluyorum. Poğaçalarımızı önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında yaklaşık 20 dakika kadar pişiriyoruz. Üstleri kızarmış olan poğaçalarımızı fırından çıkartıp bir servis tabağına alıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.